Ne oluyor? O boyculuk oynuyoruz. Bizim semtimizde. Ulan kimin semtini kime satıyorsunuz? Babanızdan mı kaldı tapusu yemekler? Bundan sonra anınızı ağlatacağım için bütün yolları zel koyacağım. Bela arıyorsun yani. Alayınız bela olsanız da olur be. Topunuz 50 gram etmesiniz. Beni tanıyor musun? Mesleğim marangozluk. Senin gibi çok kerefte geldi geç yerimden! Doğru, doğru! Ne konuşayım lan? Sen delikanlı olsan ne yaptığını biliyorsun? Ne demişsin lan anama? Altı elli lirayı akşam onun rakı parası yaptın demişsin! Utanmıyor musun böyle konuşmaya? Maçladınız nedir? Maçladım, maçık! Esref Paşa da benim üstüme delikanlı yok diyormuşsun! Esref Paşa da çok delikanlı var! Her birinin pazuları dokuz okka! Altında kalırsan ezilirsin! Ama kimse başını belaya sokmak istemez! Ya şimdi? Şimdi senin tamam, hep icar! Bundan sonra bu sandalyeye oturursan ciğerini alırım senin işte meydan! Avga ne istiyorsun, neyle? Neyle istersen, bıçak, tabanca, yumruk, sopa ne istersen! Yeter artık sürdüğünü saltanat ve... <laughs> Çünkü yukarı bakalım! Sen